Ya Mete, çok sıkıldım. Hadi gelsene. Beraber birazcık oyun oynayalım. Parkta oynayalım. Hayır Niloya, ben televizyon izliyorum. Sen oyna, birazdan gelirim ben. Ama Mete, çok sıkılıyorum, yalnız başıma oynamak istemiyorum. Lütfen gelir misin? Of, tamam Niloya, geliyorum. Geldim işte Niloya. Geldim işte Niloya. Ne yapalım şimdi? Ne oynamak istiyor canın? Parka gidelim Mete. Parkta oynayalım biraz. Tamam peki Niloya. Hadi gidelim parka. Mete, şuna baksana. Salıncakta kimse yoktu ve ben bindim. Lay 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 lay. Ne kadar da güzel sallanıyorum. Hu hu. Çok güzel, çok eğleniyorum. Ben de dönüyorum Niloya. Çok eğlenceli bir park burası ya. Ben parkımızı çok seviyorum, biliyor musun Mete? Ben de çok seviyorum Niloya. Ay bak, bir tane kedi geldi. Tospik de burada olsaydı kediyle oynardı. Merhaba kedi. Sen de sallanmak ister misin? Seni sallayalım mı? Mete, ben kediyi sallayacağım. Oy, düştüm. Lay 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 lay. Kedi, eğleniyor musun? <laughs> Kedi kardeş, çok eğlenceli değil mi? Biz çocuklar da bu yüzden parkı çok seviyoruz. Hadi şimdi kayalım. Hu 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 hu. Çok eğlenceli Mete, sen de kaymalısın. Geliyorum Niloya. Çok eğlenceli Mete, sen de gelmelisin. Çok güzel. Geliyorum Niloya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop, geliyorum Niloya.
Hey, aşağıdan çekil Niloya. Ben kayıyorum. Sana çarpabilirim. Doğru söylüyorsun Mete, çekilmem gerekiyordu. Mete, şimdi de ben geliyorum. Sen çekil oradan. Hop. Mete, gondol da var. Beraber gondola binelim mi? Hadi gidelim. Sallanmaya. Uhu, çok eğlenceli. Bu park çok eğlenceli. Biz çok eğleniyoruz. Sıkı tutun Mete, uçuyoruz. Gökyüzüne. Ay Mete, düşme Mete. Harikayız ya. Çok eğlenceli. Baksanıza arkadaşlar. Keşke Tospik de bizimle gelseydi.